Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bazı gerizekalı arkadaşlarımız bok gibi hesap demiş. O arkadaşa buradan sesleniyorum. Kardeşim Discord'unu alta bırak. Senin ben beni anladın sen. Şimdi ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın ne yapıyorum. Neyse bir şeyler yapalım. 2, 4, 2, 4, 8 bir şeyler yapacağız şimdi, bir dakika. Oo, burayı alır mıyız? Şimdi iki şuradan yollasak. Al abi. Oha, oh my god. Bir ev kalmış lan, onu da salayım. Lan benim devlerim nerede? Shit. Anayın. Bok yemiş bulunmaktayız. 6 eksi. Aa, bir tane. Ya ana o. 6 eksi. Bakacağız, göreceğiz. Bakalım lan, bir saldıralım ya. Karşımda alamayız ya. Bu ne lan? Abi şunlar olanlara dalmam ben. Ben dalmam. Ha bak bunu anasını ağlatırız. Bu ne lan? Bu hiçbir şey olmuş. Bu hiçbir şey arkadaşlar. Bunu alırız. Bunu alırız. Bu hiçbir şey. Alırız bunu. Ne yapıyoruz?
İki buraya. Bir iki de buraya. Sonra dur hemen hızlı hızlı. Bir. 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 İki de buraya. Bir. İki de buraya. Bunu da yolla. Aa, patlatmış. Oha lan. Oğlum daha bu var, alamayız. Şimdi sıçtık. Onu kim vuruyor lan? Ha, ona da bizimki okçu vuruyormuş. Aa, daha şu it var. Ağzına sıçayım, orayı patlatmamışız. Basın abi buna. Askerlerimize vuruyor. Basın abi. Ha, daha bu var. Bu arada arkadaşlar bugün günlerden pazar 5 Kasım neydi lan? Ha, 5 Şubat pazar. Yarın 6 ve 7 Şubat Konya ve bazı illerde yoğun kar yağışı olduğu için konuşamadım. Yoğun kar yağışı olduğu için okullar tatil. Şimdiden iyi tatiller dilerim. 15 tatilden çıktık. Bu da güzeldir. Bu arada kalbimiz ne kadar temizmiş lan. 15 tatilde de yağdı ama 15 tatilin sonları başlamasına yakın biz üzülüyorduk arkadaşlar ya, tatil bitiyor falan diyorduk. Ama işte Allah izniyle göre neyse. Bunu niye anlattım ben de bilmiyorum. Bilgilendirmek istedim. Bunu hepsini öldürmüş lan bunlar. Bitti. Onu hallederiz. Çok önemli ya. Buraya hiç bakmıyorum bile. Buraya bakmayı sevmiyorum çünkü biz burası daha iyi. Neyse bu bölümü de burada bitiriyorum arkadaşlar. Ne yaptık bu bölümü? Kısa bir özet geçelim. Hiçbir şey yapmadık lan aslında. Neyse.
Bakalım bunlar dolsun. <clears throat> Diğer bölüm bunlarla bayağı bir savaşırız. 1, 2, 3. Tamam. Hoşçakalın. Bay bay.